Melih'le Bora daha öncesinde trafikte kavga etmişlerdi. Bana öyle söylemişti. Yumruklaşmışlar öyle. Bora annesine küfür etmiş onun. Yani kafana sıkarım falan demiş. Öyle anlatmış tabii. Melih de ister istemez tedirgin olmuş. Birkaç kere de sıkıştırmış falan.
Ulan bunu bana daha önce niye söylemedin?
Teyze ben bu kadar olayların dallanıp budaklanacağını düşünemedim. Yani Bora öyle ufacık bir esip gürledi zannet.
Sen biliyordun. Melih'in benim oğluma ne yaptığından haberin vardı.
Hayır yoktu.
Vardı. Yoktu. Ulan tamam.
Yoktu, ben bilmiyordum. Melih bana hiçbir şey söylemedi. Siz telefonu söylediniz, ben o zaman anlayabildim. Demek ki Melih'e takmış Bora. Takmış. O gece de demek ki yaşanmış bazı şeyler. Olan olmuş yani.
Ulan benim oğlum oldu. Ama o herif geberecek. Anladın mı Ömer abi? O herifi öldüreceğim.
Bizi karıştırma. Görmeyiz, duymayız, bilmeyiz.
Nasıl isterseniz.